Beşinci bölümde diğerleri gibi bir mekan tasviriyle başlar. Önceki bölümde Crox'un odası üzerinden tanıştığımız ahırın bu sefer samanlık olarak kullanılan kısmını görürüz. Bu aynı zamanda kitapta çiftliğin sahibine veya sermayeye ait tek mekandır da. Baraka ve Crox'un ahırın eklentisindeki ufak odasındaki sıkışıklık ve kaynakların kısıtlılığı yerini burada saman dağlarına yani bolluğa bırakır. Ayrıca ahırda yaşayan adamın odasında yerlerde bile eşyalar var iken ki benzer görünüm barakada da mevcuttur. Samanlık yeni biçile, yeni biçilecek ekinleri koymak için boş alana sahiptir. Bu kitap boyunca dönem Amerika'sındaki göçmen işçilerin sorunlar kümesi hayatına odaklanan yazarın aslında bu sorunları çözmek için yeterli kaynak var fikrini desteklemek amacıyla yaptığı mekansal bir karşılaştırmadır. Beşinci bölüm önceki bölümlerde yazarca verilen ipuçlarının çözülmeye başladığı kısım, kısımdır kitaba ait. Buraya kadar Lennie ile ilgili öğrendiklerimiz yumuşak cisimlere dokunmaktan hoşlandığı ve stres altında sıra dışı gücünün kontrolünü kaybettiğine dairdir. Ufak ve yumuşak tüylü hayvanları severken öldürmesi ve Weeds'te yaşananlar gibi. Buna karşılık Curly'nin karısının tasviri ise bu bölümde samanlığa girdiği an dahil giydiği tüylü nesneler üzerinden yapılmıştır. Yani Lennie'nin dokunmaktan hoşlanacağı bir yapıdadır. Ayrıca buraya kadar her anlatıma girişinde kötü olayları çağrıştırır romanın diğer kahramanlarına. Buradan bakınca ilk dört bölüm boyunca yazarın bu karşılaşma ve sonuçlarına dair bir nevi altyapı yaptığını düşünebiliriz. Ve burasını tırnak içinde söylüyorum, bu tesadüfi karşılaşma romandaki karakterlerin kaderlerini geri dönülmeyecek şekilde mühürleyecektir. Bu kesişmeyi sonuçlar açısından değerlendirirsek eğer, kitap boyunca masumane ve yer yer çocuksu olarak anlatılan Lennie'nin ne kadar tehlikeli olabildiğini fark ederiz. İnsan irisi kadını öldürerek kötü bir şey yaptığının farkındadır. Bunu köpeğin ölümünün ardından çalılıklara gitme gereği duymamasına rağmen Curly'nin karısıyla yaşananların ardından gölet kenarına gitme ihtiyacını duymasından anlıyoruz. Ancak durumu kavrayamamakta daha evvel yazarın karakterle ilgili kullanımına uygun olarak sezmektedir. Bunu da altıncı bölümde gölet kenarında ilk önce Clara teyzesinin hayali tarafından George'un başına bela olduğu gerekçesiyle azarlandığında ve daha sonra dev bir tavşanca George'un onu terk edeceği şeklinde tehdit edildiğinde anlıyoruz. Lennie'nin hissettiği vicdan azabının ve suçluluğun cisimleşmiş halleri olan teyzenin ve tavşanın sözlerinde Curly'nin karısı değil sadece George'a karşı sahibe duyulana benzer bir sorumluluk hissi vardır. Bahsettiğim yapıdan dolayı Lennie, Curly'nin karısının ölüsünü saklamak yerine köpeği alıp çalılığa gittiğinde bir şeyleri düzeltebileceğine inanır. Curly'nin karısı ilk defa karşımıza bir seks objesi değil ancak umutları ve hayal kırıklıkları olan bir insan olarak çıkar. Daha önceki bölümde de anlattığım gibi kadın Crocs ile beraber romanın en derin anlatılan karakterlerindendir. Yaptığı uzun monolog George ve Crocs'un Lennie ile yaptığı konuşmaya benzer. Lennie'yi iç dünyalarını açabilecek kadar güvenli bulmaktadırlar.
Çiftlik hayatının vahşi dünyasında insanlar sadece aklı kıt bir insana, o da anlattıklarını unutacağı için güvenebilmektedir. Burada Lennie karakteri yalnızlık ve içsel güvenlik ihtiyacı karşısında çelişki duyan insanlar açısından bir kesişim noktasıdır. Onunla konuşarak yalnızlıklarını azaltabilmekte, buna karşılık anlattıklarının başkalarına anlatılmayacağının güvenini taşımaktadırlar. Burada yazarın yabancılaşma yaşayan çalışanların iç dünyalarını yansıtmak amacıyla bilinç akışı tekniği yerine Lennie karakterini kullandığını görüyoruz. Zaten Lennie ile konuşmaları ile kendi kendilerine konuşmaları arasında pratikte bir fark oluşmamaktadır. Kadını çiftliğe getiren yol, yanlış tercihler dizisi ve kendi iddiasına göre ailesinin kısıtlayıcılığıdır. Film yıldızı olabilecek iken annesinin engellemesi sonucu da yanlış bir evlilik yapmış ve çiftlikte yalnızlığa mahkum olmuştur. Yani diğer karakterler gibi yalnızdır. Zaten sonunu hazırlayan yalnızlığından bir an daha fazla uzak kalabilmek amacıyla Lennie'ye saçına dokunabileceğini söylemektir. Kadının ölümü sonrası samanlık loşlaşmaya başlar. Bu bir yanıyla roman tiyatro olarak yazılan kitapta tiyatroya uygun bir sahne oluşturmak, diğer yanıyla da kadının ve diğer çalışanların hayallerinin solduğunu göstermek amaçlıdır. Loşlaşan ışık sahnede ve anlatımda bunu sembolize eder. Kadının ölümü sonrası George'un kendi geleceğini Crooks'un önceki bölümde tarif ettiği adamlara benzer şekilde, yani ay sonra elli papelini alarak kendini kerhaneye atan ya da sabaha kadar oyun oynayan adamlar gibi tarif etmesi bunu gösterir. Aslında George'un hayallerini var eden Lennie'nin arkadaşlığıdır. Ölümünün ardından dişi köpek ahıra girer ve kitabın tarifiyle ölüm kokusunu alarak yavrularına sokulur. Burada Curly'nin karısının ölümü oradaki insan topluluğunu ve hayallerini dağıtırken doğal ortamda hayvanların nasıl birbirlerine yaklaştıklarını görürüz. Köpek yani hayvan ölümden uzaklaşırken Curly önderliğindeki çiftlik çalışanları başka bir ölümün peşine gidecektir. Bu sahnede kadın ölmüş şekilde yatarken ilk defa şehvetli, entrikacı ve seks objesi yerine sade ve sevimli bir genç kadın olarak tarif edilir. Kitabın bu kısmı feminist yazarlar tarafından eleştirilmektedir. Nedeni kitabın tamamında Curly'nin karısından veya genel olarak kadınlardan iyi şekilde bahsedilen tek yerin ölü olduğu an olmasıdır. Bunun yanında kitabın hayvanlar ile benzeşim kurarak anlatılan yapısı yapısıyla beraber düşündüğümüzde ahıra giren dişi köpek anneliği üzerinden anlatılmıştır. Burada alt metin olarak ortaya çıkan iyi kadın ya annedir ya da ölüdür savı ağır şekilde eleştirilir. Kitap altıncı bölümde başladığı mekan olan gölet kenarındaki kumsalda sona erer. Ancak kitabın başında her yanından canlılık fışkıran ve kutsal cennet bahçesini andıran mekan ölüm bahçesine dönmüştür. Çalılıklarda dolaşan tavşanlar yerine yılan balıkçıl bir kuş tarafından yenilir. Yeşil yapraklar ve hafif bir meltem esintisi yerini kahverengi ölü yaprakların gürültüsüne bırakır. Lennie hayal yerine kabuslar görmekte ve birazdan gelecek George geleceğin yalnız dünyasıyla yüzleşmek üzeredir. Lennie her ne kadar kötü bir şey yaptığını hissetse de durumun vehametin, vehametinin farkında değildir ve maalesef olamayacaktır da.
Her zamanki gibi George gelip ondan yakınacak, daha sonra Lennie istersem giderim diyecek ve George yumuşayacaktır ve arkasından çiftlik hayallerini kuracaklardır beraber. Bu rutin başlar. Ancak George bu sefer sinirli değil, kendini hayatın akışına bırakmışlığın ve kabullenmişliğin huzuruna sahiptir. Çiftlik hayalinin ortasında Lennie'yi ensesinden vurarak öldürür. Bu infaz, Carlson'ın Candy'nin köpeğini öldürdüğü Nazi silahı Luger ile gerçekleşir. Lennie ile Candy'nin köpeği arasındaki anlatım benzerliği burada sona erer. Çünkü artık ikisi de ölüdür. Candy'nin köpeğinde de olduğu gibi Carlson bu ölüme George'un neden üzüldüğünü anlayamaz. Çünkü tek gerçek dünya çiftlikteki vahşi yaşamdır ve çalışanların yalnızlıktan kaçış yolu olan kendi çiftliklerine sahip olma ihtimali hayallerde bile sona ermiştir artık. Güzel günlerde görüşmek üzere.